Merhaba arkadaşlar, ben Aytaç Ferahlı. Şimdi size PlayStation beş kulaklığında kullandığım şu beyaz kulaklık hakkında bilgi vereceğim. Bunların da yan duvarları bu şekilde oluyor arkadaşlar. Yaklaşık olarak bir senedir kullanıyorum. Bana diyorsunuz ya nasıl abi falan. Bakın böyle kulak sonuçta kullanmaya bağlı ama kulakların temas ettiği yerler, duvarları bu şekilde oluyor. Bir önceki nesilde de PlayStation dörtte de aynısı oldu. Ben bunları soydum. Bakın buralarda normalde parlaktı. Bunları böyle kopara kopara soydum. E, deformasyonu görüyorsunuz. Buraları da maviydi. İçini kopardım. Her seferinde böyle bir sıkıntı oluyor. Yani dört kulaklığı, beş kulaklığı da aynı şekilde. İleride nasıl oluyor diye söylüyorsanız, sürekli kullanıyorsanız bu şekilde oluyor. E, bu bilgiyi sizle paylaşmak istedim. Hoşça kalın. Görüşürüz.